Sevgili Atölye kanal takipçi arkadaşları ve yeni seyredecek arkadaşlara merhaba. Arabamızı değiştirdik. Opel Combo aldım. Ticariydi. Bunu şeye çevirdim. Otomobile çevirdim. İçinde de tabii ufak tefek değişiklikler yaptım. Şöyle bir göstereyim. Opel Combo'nun bagaj hacmi gerçekten geniş. Ama tabii bizlerde balık işte kamp sevdası olduğu için şöyle bir terek uygulaması yaptım. Biz Yozgatlıyız. Bizde terek derler buna. Arabanın içine aşağıdaki malzemelerin hepsini yukarıya, işte sandalye, livar, oltalarım, kamp masası, bunların hepsini bu araya yerleştirdim. Güzel de oldu. Alt tarafı daha rahatlattı biraz iş malzemelerimi koymak için. Burada hoparlör bağlantı vidaları var. Oralara monte ettim. İçerisine Günis'in eski sacı vardı. Onu keserek bu şekilde getirip şuralara birer tahta iç tarafına. Aynı şekilde ön tarafta da var. Bunları vidaladım. Dediğim gibi hoparlör bağlantı yerine yaptık. Bir ön taraftan göstereyim size. Evet, şu da arabanın içinden görüntüsü. Biraz yüksek tuttum orta kısmı. Çünkü eşyalar düşmesin diye. Böyle bir uygulama yaptık. Umarım işinize yarar. Bu taraftaki vida bağlantılarını da şu bağlantının vidasına sabitledim. Yani aracın orijinalini bozmadan üzerindeki kaplamada bez kaplama 150 TL'ye aldım. Onu da üzerine kapladım. Dediğim gibi düz durması için bir önde tahta var. 5'e 4'e 4 çıta. Bir de arka tarafta var. Böyle bir uygulama yaptık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarayacaktır. İyi günler diliyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler.